Selamun aleyküm. Oh. Kurdun yavruları birbirlerine diş birer. Ee, biz de çatıştıydık ağabeylerimle. Biz de çatıştıydık emmimle. Hele diyesin baba. Senin de yüreğini böyle, böyle darda mı koymuştuk ha? Yok. Bizler elbet kavga ettik. Elbet çatıştık. Biz çatışsak da, kavga da etsek, hiçbir daim, hiçbir daim elin huzurunda hürmetsizlik etmedik. Asla. Sırtımızı dönüp yolumuzu ayırmadık. Şimdi iki evladım hasım olmuş. Ve diğer evladımsa hasmın elinde kaybolmuş. Aa, oy benim Halime. Anamın adını taşıyan gül kokulum benim. Oh. Oh. Hele diyesin baba. Evlatlarla imtihan mı daha zor? Yoksa devletle imtihan? Bizler geri geldik. Evlatlardan vazgeçtik. Ama devletten asla vazgeçmedik. Ve asla vazgeçmeyeceğiz. Oh.